Merhaba arkadaşlar, Teknoloji ve Bilim kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Bosch'un profesyonel akülü e, vidalamasını inceleyeceğiz. Akünün kutu açılışını inceleyelim ilk önce. Kutumuz bu şekilde. Sade bir kutu. Kutuyu içine açtığımızda sadece kutunun içinden ürünümüzün kendisi çıkıyor. Kutunun içinde başka bir şey yok. Sadece boş kutu. Şimdi incelememize geçelim isterseniz. Kutumuzu açıyoruz arkadaşlar. Kutumuzun içini açtığımızda şöyle bir kutumuzun içinde şöyle bir matkabımızın kendisi ve uçları var. Bunu bir alalım. Başka kutumuzun içerisinde bir adet de şarj kablosu çıkıyor. Adaptörü koymamışlar kutunun içine. Kutumuzu bir kenara alalım. Şimdi ürünümüzü inceleyelim arkadaşlar. Evet, Bosch'un profesyonel kullanım için ürettiği üç nokta altı volt, gayet hafif, kibar. Ee, aletimiz üç nokta altı voltla çalışıyor. bir saatte şarj olabiliyor. Burasında tork ayarı var. Kademeli şekilde maksimum tork beş Newton metre tork gücünde. Buradan tork ayarı yapabiliyoruz. Aynı zamanda basınç hassasiyeti var. Buradan bastığımız zaman kendisi hassas yapabiliyoruz. Buradan ileri ve gerisi var. Buradan da kendimiz manuel de kontrol edebiliyoruz. Şurada U S B, micro U S B girişi var. Buradan şarj oluyor. Ben denedim. Aşağı yukarı bir saat civarında şarj olabiliyor. Şuradan işte ürünün orijinal olduğunu, seri numarasını vesaire görebiliyoruz. E, kutumuzun içinde bir de uçlarımız var. Bu şekilde Bosch'un kendi orijinal uçlarıdır. Bu şekilde takabiliyoruz. Basma hassasiyetimiz buradan bu şekilde. Bunu da tekrar takabiliyoruz. Bosch Go diye geçiyor arkadaşlar. Şu anda, e, şu andaki güncel satış fiyatı üç yüz yirmi lira civarında. İnternet sitelerinde bulabilirsiniz. E, ben aldığımda iki yüz on sekiz liraydı. Kampanyalıydı fiyatı. Şu andaki fiyatı üç yüz lira civarında. üç yüz yirmi lira civarında. Bununla günlük işlerinizi rahatlıkla görebilirsiniz. Yani beş Newton metre tork var ama gayet yeterli bir tork gücüne sahip. Ee, daha çok genelde bu ürünü e, bu elektronik işle uğraşan arkadaşlarımıza önerebilirim. İşte bu işte ürün sökümleri, işte sökme takma işlemleri yapabilen, işte televizyon, bilgisayar, notebook gibi cihazların tamirinde kullanan arkadaşlar çok rahatlıkla işini görecek bir e, ürünümüz bu. Daha profesyonel kullanımlar için daha büyük tabii aletlere gerekir ama bu amatör kullanım için gayet birebir kullanışlı ve son derece işinizi görecek bir e, alet, üründür. E, incelememizin sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.